Hayır yani şart mıydı bu aksiyon, onu bilemedim ama eşim.
Değişikler bunu istiyor aşkım.
Hoş geldiniz değişikler kanalımıza.
Hello.
Ben değişik bir.
Ben değişik iki.
Ben hiç yılbaşı moduna giremediğim için eşim beni Christmas Christmas ortamlarına, marketlerine, dükkanlarına götürüyor vlog.
Bütün gün yolda şey söyleyeceğim aşkım. Christmas şarkıları söyleyeceğim.
Ne? Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, Happy New Year.
I wish you a Merry Christmas. Ay. Bir şey burada bir de şey yankı da var ya.
<laughs>
La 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 la.
Noel Baba yiyorsa bizim bacadan gir.
La la la.
Abartma ya bir şeyi de ya.
La la la.
Pavarotti bana ya.
La. Sen üzerine devam ediyorsun burada aşkım. La la. Devam devam.
Ne ya devam?
Makyaj.
Tamam yapıyorum aşkım.
Olsun makyaj. Christmas makyajı yap aşkım ama. La la la.
Tövbe yarabbil alemin. Bir şey söyleyeceğim yani solistlik kariyerine başlamak istiyorsan şu köşede başlayabilirsin. <laughs> Burası öyle bir yer değil.
Ben de bir şeyler yapabilir miyim aşkım?
Ne mesela? Kurban oldum.
Bunu böyle ıı, dilini koyuyorsun buraya.
Aynen.
Tık ediyorsun.
Fantazi aleti aşkım o.
Uzatıyor dilini ki bu efektif kullanabilirsin başka şeylerde.
Hı hı. Aynen. Ben uyumadığım için biraz göz altımı kapatmak istiyorum yüksek müsaadenle.
Seni uyutmayan şey nedir aşkım? Benim gibi huzurlu bir insanın yanında nasıl uyumamayı becerebiliyorsun?
Ya bir şey söyleyeyim. Ya çok şükür benim de bir derdim yoktu. Ama yani Dali Mali beni çok rahatsız etti. Tepikledi beni uyurken. Uyumadım o yüzden.
Hı hı.
Biraz suratımı toplamak zorundayım gibi hissettim. Yani çok iyi hissetmedim kendimi. Baş moduna giremiyorum. Ee, eşim sokacak şimdi beni.
Ben seni sokacağım şimdi başına. Birkaç çam ağacı hocam, birkaç süs, bir tane Santa Claus, hoppa.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bunların hiçbirini istemeyip sadece pamuk şekeri falan okeyim yani. Elma şekeri, pamuk şekeri okeyim yani.
<laughs> Masrafsız altın yerim seni.
Öyle. Aşkım benim makyajımın sırrı nedir biliyor musun?
Hı. Nedir? Şu mu?
Pint, pintilikte.
Abrakadabra.
Ama ben konuşamıyorum ki.
Beni güzelleştir.
Ama ben konuşamıyorum ki. Ben
Ayna ayna söyle bana, var mı benden seksisi?
ben beş yaşındaki kardeşimle vlog çekmeye çalışan bir insanım şu an yani.
<laughs>
Aşkım bu pintilikten yaratıcılığa bir yolculuktur bu.
Canım. Wow.
Bir tane paraya kıyıp güzel bir far paleti alacaksın.
Hı hı.
Bütün makyajı far paletinden çıkaracaksın. Allık mallık Allah ne verdiyse ya kontür montür yardıracaksın eşim.
Süper. Bu mertebeye erişene kadar bütün dandik şeyleri denenir ama aşkım. <laughs>
Tabii Allah korusun cilt kanserine beş kala yani. Nasılsınız kardeşlerim? İyisiniz iş. Ne yapıyorsun ya sen?
Sınavları mınavları yoktu onların.
Pis pis suratına sürme fırçamı.
Pis pis suratım değil. Biraz önce yıkadım ben.
Yıkaman ne soğurmak suratını.
Şöyle Instagram'daki Araplarda da şak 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 suratına vuruyor böyle.
<laughs> Abi bir şey söyleyeceğim bak. Çok ırkçı şaka yapıyorsun artık yeter.
Diye böyle. Hayır canım ya.
Arap Arap deyip duruyorsun. Bakım videosunda da şey diyorsun. Hani Fransızlar yapıyor mu? Araplar soğuruyor ya diyorsun aşkım. Ayıp yani. Ben de Arap hastası bir insan değilim ama yazık onlar da kardeşimiz insan.
Özür dilerim. Yani ben genelleme seviyorum diyelim. Tamam, yanlış yapıyor olabilirim.
Harika, harika.
Neyi seviyorum biliyor musun?
Ha.
Bak şimdi. Bak, bu benim pijama halim.
Tamam.
Erkek olmanın avantajları. Hop. Dış şeyim aşkım.
Çok böyle serseri fuckboy gibi oldun.
Dış kombine.
Hoşuma gittin Onat.
Wow, sen fuckboy mu?
Vallahi.
Fuckboy ihtiyacın mı varmış aşkım? Bak bunları arabada konuşunca sıkıntı yok ama tuvalette konuşmamız garip oldu bunları, değil mi?
Abi sen getirdin kamerayı birden ben hazırlanırken koydun yani.
Ya böyle
Kenefte şu an muhabbet ediyoruz.
ama bizim mahremimiz istiyorlar. Tuvaleti burada aynada çekin dediler. Makyaj vlog gelsin dediler.
Ama ama aşkım yani mahremimiz kenef mi yani bizim? Aşkım bak şimdi ay gibi parlayacağım. Ben hayatımda hiç makyaj videosu da izlemedim. Makyajın nasıl yapıldığını, sırasını falan da hiç bilmem. Kendime göre bir tarzım var. Her gün onu yapıyorum hayatım.
Çok iyi.
O ondan önce, bu bundan sonra yazanları banlarım kanaldan. Çünkü bu benim kendi stilim. Öykü de bana diyor. Kardelen de diyor, en yakın kız arkadaşım. Diyor ki işte kanka bak şunu şundan önce, bunu bundan sonra. Ben böyle kafama göre bir sistem kurdum kanka.
Tam ters yapıyormuş aslında. Kulağı ters tam tutuyor.
Tam ter, inadına gıcığına tam tersini yapıyorum gibi. Ben de memnunum, mutluyum, hoşuma gidiyor. Zaten makyaj yapmayı da çok sevmiyorum.
Bu arada Türkiye'de Christmas Market gelen yok galiba. Şimdi nereye gideceğiz biz?
Yok be. E biz şimdi ya Zorlu'ya gideriz ya Ikea'ya gideriz. Nereye gideceğiz?
Hmm. İkisine de gidelim. Yarım saat orada, yarım saat orada çekelim. Hangisi daha fazla keyif verirse bize.
Ya aslında vakit vakit olsa ve arabayla rahat olsa aslında bu işin menbaı Nişantaşı diye biliyorum ben.
Hmm. Oraya gidelim.
Küçük küçük dükkanlar, ya hiç uğraşamam. İğrenç bir yer orası.
Çok kaos anneciğim.
Arabayla ayrı, yaya olarak ayrı eziyet. Bir de bugün cuma olduğu için herkes şimdi fınkıl fınkıl iki saat sonra sokağa çıkacak.
Evet evet.
O yüzden hiç gerek yok böyle bir şey. İlk Zorlu'yla falan biz bu işi çözeriz. Benim isteğim belli.
Hmm. Zorun dışarısı güzel ya. Ben seviyorum Zorun dışarısını.
Tamam işte o pazar gibi yerine gidelim. Ben pamuk şeker istiyorum. E, pamuk şekeri okeyim yani. Fitim.
Elma şekeriydi. Ne ara pamuk şekeri çıktı? Hemen sınıf atladın aşkım.
Elma. Pamuk şekerini arabada dönerken yiyeceğim. Elma şekerini akşam evde yiyeceğim. Çünkü elma şekerini yerken her yeriniz batar. Oğlum bari arkadaki havluyu kaldırsaydın. Ayıptır ya.
Hangi havlu? Ha, Dali'nin havlusu.
Ayıptır ya.
Hemen kaldıralım.
Dali'nin Mali'nin havlu var arkada. Böyle bir şey olamaz ya. Kenefte ilk on dakika kenef ya.
Aşkım havlu her yerde bak. Burada havlu var ama havlu olmak zorunda. Nereye kurulacağız?
Bu da doğru. Onatçım, sen niye bu kadar apsın?
Canım. Bilmiyorum ya, şey bu. Çok uykusu olan insanlar böyle hap oluyor bir anda.
Akşam erken mi çökeceksin yani?
Evet. Çökeceğim.
Hmm.
Çökeceğim, çökeceğim dediğim sana.
Sen papa sen gece maşallah iyi uyudun ki sabah Dali'yi erkenden çıkarmışsın eşim.
Aa. Hı. Vallahi <laughs> hiç öyle olmadı aşkım. Şu anda böyle bir dil hissettim böyle.
Nasıl oldu? Aa, o zaman sıkıştı çocuk demek ki.
Evet olabilir. Bazen gece erken çıkarttım onu. on bir buçuk gibi çıkarttım o yüzden.
Aa canım benim. Bak eve işeyeceğini uyandırıyor çocuk da ne yapsın abi?
Evet. Yani şu an bizi yeni keşfedip bu videoda bizi şu an takip edenler için ne yapacağım biliyor musun?
Hı hı. Bak eyvah.
İki tane sırrımızı ortaya koyacağım. Bak birincisi bu.
Çıkmasalar iyiydi evet.
Photoshop değil hocam. Biz bunu balayında Almanya'da yaptırdık.
Evet çok üzülüyorum. Herkes onu Photoshop zannediyor. Biz ruh hastasıyız. Gittik giydik onları arkadaşlar. Biz iyi şey olmadık lan. Neydi bu kurdeşen uyuz? Öyle hastalıklar var.
Ha evet. Herkesin giydiği şey giydiğimiz için.
Herkesin giydiği şeyi giydik abi ya.
Ama şey çok iyi değil mi ya?
Ne?
Yelpazenin sana uymaması. Yani on, onuncu kez anlatmak istiyorum bunu.
Çok
Kadın yelpazeye baktı. Dedi eline silah verdi aslında. İşte şimdi oldu dedi.
Ama ben bir prenses gibi yelpazeyi önce ben almıştım. Ondan sonra kadın bana bakın.
Kadın biraz daha biz tanısaydı yelpazeyi bana verebilirdi.
Sonra elime bu düffe verdi, düffe.
Düffe. Bak şimdi bir de burayı bunu da göstereceğim. Bu da iki. Hem abone olup hem beğenenler için bu da.
Aşkım bütün kenefimizi herkes gördü ya.
Yok ya tek görmek değil aşkım olay. Olay içinde tuvaletini yapabilmek. Herkes yapamaz. Sadece arkadaşlarımız gelip buraya onu tadabilir.
Şanslı arkadaşlarımız.
Kendine... <laughs> Bir de kim mutlu biliyor musun?
Hazırım, hadi gidelim. Kim? Sen, çünkü benle evlisin.
Katılım, katılımıza gelenler. <gasps> Evet ben en mutlu benim zaten. Şimdi makyaj nasıl çıkar arkadaşlar? Fondöten. Bakın nasıl çıkar size hemen size göstereceğim. Göz kalemi nasıl çıkar?
Oh. Güzel oldu mu?
Yani aşkım parlıyorsun.
Ya.
Şumul şumulsun aşkım.
Hayır, sen bana özgüven verdiğin için ben kendimi güzel zannediyorum. Sonra insanlar beni bullyleyecek.
Al sana özgüven.
Ah.
Özgüven bombası.
Evet. Gidelim.
Hadi.
Let's go. Christmas şeyleri alacak.
And the happen of years.
Noel Baba. Ben şimdi otoparka gireceğiz ya.
Hı. Hı.
Ben nefret ederim A V M otoparklarından. Hiçbir A V M'ye arabayla gitmem.
Evet bir basık. Ve hiç nereye koyduğunu bulamıyorsun.
Yani iğren... Abi ben e, şeyi de anlamıyorum. Nereye gitmemiz gerekiyor, nereden çıkmamız gerekiyor. O kadar karışık yapıyorlar ki abi bunları. Nefret ediyorum A V M otoparklarına. Hiçbir zaman da anlamadım. Arabayı koyduğum yerde hiçbir zaman bulamadım.
Her şeyi anlıyorum. A V M içinde onu yapman okey. Mesela zorluğun hemen kayboluyorum sürekli.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü kaybolduğun zaman yeni mağazalar keşfediyorsun ve seni tüketime sevk ediyor, şevk ediyor.
Evet.
Okey. Otoparkta ne yapacaksın? Kaybolup kaybolup ne yapacaksın? En fazla zamanı gidiyor yani.
Yani evet doğru.
Yazık oluyor.
Ama halledeceğiz bir şekilde, halledeceğiz bir şekilde.
Halledeceğiz hocam.
Evet.
Şimdi akıllarda üç soru var.
Dayak nedir, neden atılır?
Başı nedir?
Neden kutlanır?
Neden kutlanır? Nasıl girilir?
Buradan e, kapı eşiğinden nar atarım on ikiden sonra.
Ay çok tatlı.
Nar kırarım.
Bizim kültür bunlar.
Aynen. Para atarım.
Bir şeyleri kırmadan parçalamadan yapamıyorsun yani aşkım.
E, bozuk para. Aynen yapamam. İlla bir şeylerin ağzını yüzünü kırmam gerekiyor.
Ben yanlış girdiğim için şuradan bir kaçak hareket yapacağım ama polis var.
Ama çok küfürlük bir hareket bu eşin.
Evet.
Kıracaksın, para atacaksın, bozuk para atacaksın. Kapıdan böyle bozuk parayı saçacaksın hocam.
Bereketlenelim diye mi?
Bereketlenelim diye kesinlikle. Ee, bunları fix, bunları bir kere yapacağız. O gece
O saçtığın paraları Noel Baba topluyor aşkım. Bankaya yatırıyor. Faizini bir dahaki sene sana veriyor.
ben bir kere daha Noel Baba'yı hayallerimin içinde duyarsam sinirlenmeye başlayacağım.
Ho ho ho.
Ho ho ne mesela, değil mi? Her hareketi beni gıcık ediyor abi Noel Baba'nın ya. Ho ho ne ya, ho ho. Pay bir, bir amca.
Babacımız.
Babam babam değil benim. Birey. Sakallı bir birey.
<laughs> Sakallı birey.
Şirin.
<laughs>
Ama şey o gece e, mümkün olduğunca böyle şey yiyeceksin. Cips mips böyle çirkin boktan şeyler yiyeceksin. Zararlı, kanserojen.
Aa evet.
Onları tüketeceksin.
Niye? Çünkü eğlence demek abartı demek değil mi? Dünyevi şeylerin cılkını çıkaracağız demek.
Aynen. Ertesi gün böyle bir mide yanması, senenin ilk gününde mide yanması olacak. Ondan sonracıma e, bu şekilde yani bunlar önemli, bunları unutmayalım. Onun dışında çok da büyütülmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Arkadaşlarla, akrabalarla bir araya gelip tombala falan oynayabilirsiniz.
Güzeldi. Biz eskiden bütün beş katlı apartmanların sitedeyim.
Evet.
Sitedeki bütün komşularımız gelirdi.
Çok iyi.
Abi otuz beş kırk kişi tombala oynardık.
Mükemmel, mükemmel.
Özel kartlarımız falan vardı. Hani Bir dahaki sene şu Onat'ın kartını verin diye mesela. Benim kartım kahverengiydi mesela.
Çok iyi.
Kahverenginin ikincisiydi.
Kavga çıkıyor muydu? Kahverengi en iğrenç renk. Niye küçücük çocuğa kahverengi verdiniz? Mavi, kırmızı falan verseydiniz.
Benim hayallerimi oynama. Benim için çok iyi renk o.
Çok özür dilerim. E, kavga çıkıyor muydu?
Yok çıkmıyordu ama genelde birinci çinkoda hep kahverengi birinci yapardım yani.
Kavga niye çıkmıyordu biliyor musun?
Neden?
Ben yoktum çünkü sen çocukken. Ben olsaydım gece tadından yenmezdi.
<laughs> Doğru, doğru kişiler olmuş.
Kan, kaos, aksiyon. Bunu seviyorum ya ben yılbaşında oyun aşkım.
Aşkım bu sevmek değil, bu başka bir şey.
<laughs>
Ya bu sahiplenmek, oyunu yaratmak, kazanmayı oynamak.
Sus köpek. Ama mesela sen de hiç gelişim göstermedin, daha kıl bir insan oldun oyun oynarken aşkım.
Teşekkür ederim.
Herkes sana gıcık oluyor yani. Kuralları eğip büküyorsun, bizi manipüle ediyorsun.
Yani manipüle edildiğimi düşündüğüm zaman manipüle ederim ben. Çok kirliyse beni yıkamak gerekir icabında.
Tabii ya, ben yılbaşını biraz gırtlakla özdeşleştirmişim galiba. Genel olarak aklıma gırtlak, mesela ağaç yok evde ve ağaç süsü de o almayacağız.
Tüketmek deyince sen.
Gırtlaklık şeyler aklıma geliyor benim.
Çok iyi ya.
Evet, evet.
Bu arada şey tontiş dedik ya Noel Baba'ya. Biz seninle Antakya'ya gittik ya onun asıl kilisesine.
Evet.
Biz de Noel Baba biliyorsunuz.
Evet.
Onun oradaki adamın tasviri falan hep şeydi. Aziz Baba'nın. Tasviri hep zayıftı, hatırlıyor musun?
Evet.
Çok zayıf biriydi aslında Noel Baba.
Aa! Abi zaten Noel Baba'nın yaptığı meslekte şişman olma imkanı yok.
Yok.
Neden?
Hı.
Çünkü sürekli sırtında bohça ev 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 geziyor adamcağız yaşlı haliyle. Ona vücut mu dayanır hayat? Mantıklı olan zaten öyle olmasıydı. Teşekkürler. Aldığımız çikolatları gösterir miyiz arabaya binince?
Evet.
Çikolat, şeker.
Yeni çikolata deneyelim. Yılbaşı çikolatası.
Çikolat, şeker alacağız şimdi yılbaşı şeyleri.
Yılbaşı atıştırması. <gasps> Şaka yapıyorsun, şaka yapıyorsun.
Bana şeker alacağız şimdi. Aldım. Bunlardan alabilir miyim?
Bu bastonun olayı ne ya? Ben bir türlü anlamıyorum bunu ya.
Çok güzel olması.
<laughs> Aşkım fabrikasına ulaşmışsın ya. Alalım sana hemen hepsini.
Çam ağaçı.
<gasps> Şaka yapıyorsun.
Bir tane bundan, bir tane bundan.
Ya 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 şunlara bak. Elma şekeri diyordun. Al sana elma şekeri kızım.
Evet. Ya onu alabilir miyim hepsinden bir tane? Bir bundan, bir bundan elma şekeri, pamuk şeker.
Hepsinden alabilirsin aşkım. Aşkım buraya niye geldik? Çık çık çık. Şunun güzelliğine bakar mısın? Al sana karazel.
Delirme. Çok güzel.
<gasps> Çok tatlıymış.
Ay şunun içine bak.
Bizim şeyden aldığımıza benziyor değil mi?
Evet, çok güzel bir şey. Ona mesela birine hediye almaksan böyle bir paket güzel olabilir. Biz niye buranın reklamını yapıyoruz şu an ya?
<laughs> Bunları istiyorum aşkım.
Aman en büyüğünü istemesen şaşardım, eşim en pahalısını.
Abi ortam şahane değil mi? Bir şey diyeceğim. Seni şunu da çekebilir miyim ya? Allah aşkına ya. Büyük şeylerle büyük çubuklar çıkıyor mu? <laughs> Yanlarında ne kadar küçük kaldığını göstermek istiyorum aşkım.
Bebeğim.
Çikolata fabrikasındaki şey gibi değil mi aşkım?
Charlie şey gibi, evet.
Nefsimize kapılıp her şeyi kıvam abur abur yiyeceğiz yani ve düşeceğiz.
Gerçekten öyle. Şu an mesela burada kontrol falan olmasa böyle mesela zaman dursa böyle her şeyden mesela bunu yalarım, onu ısırırım, her şeyi bok ederim burada.
I wish you a Merry Christmas. Ay.
Aşkım.
Canım.
Buradaki anılarımızı hatırlıyor musun?
Yürüyen merdivende Onat beni hep sıkıştırıyor.
Ne demek? Gereken şeyimi alıyorum aşkım.
Sıkıştır.
Tasdikli balımı alıyorum.
Teşekkür ederim canım. Ha.
Burada seninle şey geliyorduk. Şurada kitchen mıydı bilmem ne plus'lı bir şey vardı ya.
Hayır.
Kahve içiyorduk oradan.
Munslu munslu ben onu seviyorum yemeği.
Evet ve oradan şey yapıyorduk. Tiramisu kabı alıp o bitince eve getiriyorduk.
Evet.
Çünkü bize veriyorlardı onu tiramisu alınca.
Camını hediye ediyorlardı.
Evet.
Hala evde onun camı var.
Değil mi? Kim bilir ne çaylar içtik onlarda hocam.
Evet. Aa, soğukmuş kız burası.
Ben seni ısıtırım aşkım. Üzerimdekini veririm.
Şimdi o yedi.
Kaslı bedenim ortaya çıkar bu sebeple.
Sağ ol. Ne kadar korumacı ve destekleyici bir beyefendisiniz. Şimdi açık alanı şey yapacağız, bakacağız. Açık alanda neler koymuşlar bakacağız.
Evet. Dua et ki seni Victoria's Secret'a götürmedim aşkım.
Şey ama Onat Bey şey en, en kolay yırtılan parçalar.
Noel Baba özel koleksiyonu. <laughs>
Hah gel işte oraya gideceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Böyle dükkanlara falan şey yapmışlar.
Hı-hı.
Hani böyle işte e, mutlu yıllar yazmış. İşte böyle yılbaşı konseptli işte şey yapmış falan ama böyle onlar da bana çok şey geliyor böyle zorlama. Hani mecburiyetten yapmış gibi, anladın mı?
Evet.
Yılbaşıya mecbur yapalım falan gibi bir şey yani.
Böyle açıldığında buraya geldim. Şok oldum. Çünkü hiçbir markanın ismini bilmiyorum. Yani benim sosyoekonomik düzeyim bu markaların ismini bilmeye yetmiyor.
Evet ben de. Yetmiyor. Benim de öyleydi.
Çok enteresan. Böyle tahmin etmeye şey falan bakıyoruz yani.
Benim de öyleydi.
İşte bir Gucci, bir Vakko'yu bunları duymuşuz.
Aynen öyle. Biz küçükken en pahalısı Akmerkez'di bunların.
O kadar. Hı hı.
Buraya geldik, annem böyle yaptı. Akmerkez'i de geçmiş burası.
<laughs>
Akmerkez bir limitti yani. Abi çok komik şeyler başladı şu an, saçma sapan şeyler.
Gitgide bizi daha şey hissettiriyorlar. Daha fakir hissettiriyorlar.
Eyvah takı, bakmamalıyım, bakmamalıyım.
Aşkım ve her türlü şey var böyle. Ay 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 ay.
Arkadaş her şey var. Bir pamuk şekerci, elma şekerci bulamadım, lanet gele.
Elimizde koparma şey değil mi? Zorlu sınıfsal şey buna yetmiyor bebeğim o yüzden.
Evet. Doğru.
Ay şarkılar da başladı.
Başladı Allah'ım ya Rabbim.
Bu romantik şarkıda benim bir kere öpmen gerekiyor aşkım.
Ama şey bu dükkanın şey sahibi abinin adı Hüsamettin falan yani ama şu an böyle bir şarkı çalıyor burada. Özümüz olsaydı burada macuncu olurdu.
Şey, şu ağaçta hatırlıyor musun?
Şey olurdu.
İki yaz önce, iki kış önce özür dilerim.
Ne? Aa, bulursam koyayım mı o fotoğrafı?
Burada kar yağıyordu. Şurada bir fotoğrafımız var. Şapşik bir fotoğraf.
Doğru. Biz de her sene laf sokup her sene gelmişiz kardeşim.
<laughs>
Ama bu sene bayağı azalmış dükkanlar. Burası eskiden bitiremiyordun. Yarım saat geziyordun. Bir bok yok şu an.
Küçük aşkım. Şu an auraya giriyorum bak. Kış aurası.
Sanki Türkiye'de yaşamıyormuşuz gibi.
Evet.
Bura bile, bura bile sakat. Arkadaşlar yok ya, hayır ya.
Bir şey alacak mıyız ya? Buradan takımak bakalım ya. Güzel şeyler var ya.
Normal bir şeyi bu dönemde buralarda on katına satarlar. Ben keriz miyim?
Ne şurada geyikli meyikli bir şeye baksaydık aşkım.
Sensin geyik. Hayır ya, ne işimiz var?
Çanta.
E, istemiyorum.
Hı hı.
Güzel şeyler var ama istemiyorum. Gezip gezip hiçbir şey almamaya bayılırım arkadaşlar. Hayatta en sevdiğim şey gezip gezip hiçbir şey almamaktır yani.
Hayır şey daha kötü ama gidip yarım saat bakıp da almamak da kötü oluyor.
Evet, o da doğru.
Bakın.
Bir bok yok, affedersiniz.
<laughs> Ama ama seni tatmin edemezler kızım yani.
Öyle bir baktık yani.
Sanki yani Avrupa'da biz ne Christmas marketlerle dolaştık yani.
Evet. Kardeşim biz Kolmar'larda görmüşüz bu marketleri daha öğrenciyken, bebeyken. Bizi bunlar kesmez.
Ama yine de benim her zaman şey hoşuma gidiyor.
Ne?
Bak şimdi giderken videoda çekerim, bizimkiler de görür.
Hmm.
Küçük küçük mini mini şeyler. Böyle mini mini objeler, her şey yani minik, kırmızı her şey çok ilgimi çekiyor benim.
Böyle kar küresi gibi şeyler mi? Minik kırmızı her şey çok ilgisini çekiyor eşim.
Min- minik şeyler ilgimi çekiyor. Şöyle bakın. Bana göre ne kadar minik.
Abi daha çok bağır abi. Duymadık senin dilini ya.
Ama diyorsun. Hangi memlekette olduğunu biliyorum şu an.
Hayır, Türk de olsa yapar.
Konuşma aksanına göre.
Ha evet, doğru doğru.
Kültürüne göre ve aksanına göre hangi memlekette olduğunu biliyorum ama.
Yemin ediyorum e, şey elitizm var diye Avrupa'ya gitmiştik. Migrenim tutmuştu bunların böğürerek konuşmasından yani.
<laughs> Evet olabilir.
Dikkat çekmek için mi yapıyorlar acaba? Bir şey.
Kırmızı şu an şeyde dikkat edin. Bak kırmızı renk de dikkat çekmek için. Noel Baba niye kırmızıya dönüştürdüler hocam?
Evet. Çünkü damlarda görelim seni diye Noel Baba.
Ya.
Hep dikkat, hep ilgi. Hep ilgi.
Damlarda görelim.
Ama bir de şeye bakalım.
Hı.
O Takro'ya bakalım, Takro'ya. Orada değişik çikolata mikolata Takro Tenter'a bak.
Taco. Taco Tenter. Oradan bir atıştırmalık bir şeyler alalım ama benim karnım guruldadı aşkım.
Alalım. Tamam hadi gel alalım hadi.
Hadi bana bir şeyler al.
Hadi al. Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, Ee, şey, sınıf farkı dükkanlarına girmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
I wish you a Merry Christmas. Ay.
Burası sınıf farkı dükkanları artık bunlar.
Şu kazaktan istiyorum.
Tabii aylık gelirinizi bilmemeniz gerekiyor. Burada maaşını ezbere bilmemen gerekiyor buralardan alışveriş yap.
<laughs> Şöyle oluyor. Kredi kartını uzatıyorsun. Sesi duyuyorsun. Tamam. Bitti.
Aynen öyle.
Slip milip almıyorsun.
Bakmıyorsun, etikete falan bakmıyorsun.
Çekim arkadaşlarım da var öyle. Hiç bakmıyorlar mesela. Öyle bir klinik öyle lüks ki.
Maşallah.
Gelen de bakmıyor, giden de bakmıyor hocam. Sen işten bakıyorsun.
Maşallah. Allah daha çok versin, ne diyeyim.
Gani yere versin. Amin.
Şimdi biz çipis mipis alacağız. Çünkü herkes ekonomisine göre alışveriş yapar arkadaşlar. Biz çipis çikolata alacağız. Gerek mi yürüyorsun şu an?
Hayır şu an şey, ha şurada köprü katı vardı.
Ee?
Dur şuradan çıkıyorduk.
Tamam.
Şu arada bir yer. Burası değil. Yürüyen merdivenin olduğu bir yer var ileride. Şu ileride sağda galiba.
Okey. Hiç bilmediğim markalar.
Godobay.
Sıfır.
Ha buraları diyorsun sen. Tamam.
Hiç hayatımda duymadım.
Oku bakayım aşkım, bir de okuma şeyi yapalım.
Eyvah. Eyvah Rolex, hızlıca ilerleyelim. Bir şey kırılır falan mahvoluruz.
<laughs> Ama bak girişte şu an arkamdan bakın. Herkes giremez diye şey var. Yani kapılar kapalı ya, zaten davetkar değiller yani biz giremeyiz bu halde.
Aynen.
Bir de üzerinde yeşil bir halat var. Geliyorlar açıyorlar sana, özel müşterisin.
Buradan.
Burası.
Yes.
Seni sıkıştırayım mı aşkım?
Ona çok korkarım. Sen kaşarlanmışsın Onat.
Evet.
Hiç rahatsız değilsin şu an. İnsanlar bize bakıyor ya, ben acayip rahatsızım.
Ha evet evet. Ha kameradan değil mi?
Evet.
Niye kızım, biz ünlüyüz artık. Ben artık öyle dolaşacağım. Ünlüyüz diye dolaşacağım.
Oğlum bizim ünlü olmamız için birinin bizi çekiyor olması lazım. Keko kendimizi çekiyoruz hala.
Yürüyen merdivenin nimetleri arkadaşlar. Boylar eşitleniyor. Bir. Yavuklar öpülüyor.
Kavuşuyor.
İki. Montun da güzelmiş ha.
Sağ ol, yeni aldım.
O montla dolaşırken sıkıntı yok da sen kamerayı çıkarttığında insanlar bakar mı?
Evet.
Laga ya.
Evet.
Hocam böyle işte yola gelirsiniz böyle.
Söyleyeceğim. Her yere şu saçma şeyleri niye koydunuz?
Hı. <laughs> Bir de şey hiçbir şeye de benzemiyor. Ne şeyi?
Sarılma şeyi gibi. Ben yalnız hisseden sarılsın falan tarzı bir şey herhalde. Saçma sapan şeyler deneyeceğim. Şimdi midemi bozacağım.
Sirkeli olanla havyarlı olanı almadığın sürece sıkıntı yok aşkım.
Abi bak vegan. Havuçlu, ıspanaklı falan çok acayip değil mi?
Hı hı. Ben hayatımda bu kadar cips çeşidi görmedim ya.
Aa, ben de.
Çok enteresan değil mi? Çok enteresan.
Çok acayip şeyler var. Aa, bu banarak yediğin. Banarak yediğin. Sen bu net.
Senin için yılbaşı bu demek aşkım. Cips. Cips, cips, cips.
Kusana kadar denemek zorunda olduğum bir şey.
<laughs> Oğlum şunun üzerindekileri zaten yemiyorum ben.
Aa, gerçekten inanılmaz.
Cipsini yiyeyim. <laughs> Çok enteresan ya.
Aa, bunu da denemek zorundayım.
Peki şey, şu ablanın mimine bittim aşkım, bakar mısın?
Abla, abla benim yaşlılığım değil mi Onat?
<laughs> Çok cips yersen böyle olursun. <laughs> Mimiksiz.
Gerçekten.
Ama oyuncular oyunculuğun şeyini kaybediyorlar. Bak cipslere öyle bir sarılmış ki <laughs> asla kaybetmesin.
Ama en son karar vereceğim. Bunların hepsini almayacağım. Karar vereceğim en son. Şu, seçiyorum şimdi. Ben size sirke mi? Şunu elimden alır mısın? Şu sirke yazan iğrenç şey. Tamam alalım.
Bence hepsine bir dokunayım ben aşkım önce.
Tamam. <laughs>
Büyük sürpriz yumurta al. Bana şunu al aşkım.
Ne alayım bebeğim?
Yine şöyle yapıyorsun bak.
Allah seni kahretmesin.
Şundan korkuyorum. İçinden küçük küçük şeyler yapıyorlar ya. Bir tanecik çikolata yerine küçük küçük şeyler çıkıyor. Büyük üç dört tane şeyi yok, bir tane var galiba.
Bir tane var bence.
O zaman böyle bir büyük sürprize ben hayır demem aşkım.
Hadi, hadi alalım sana.
Buna ilk buna dokundum.
Seni yiyeceğim.
Aslı'nın eridiği cipsi koyduğu yer. Annesi kızanlar da bugün. Benim görüntümden, benim gözümden sen.
Şey mi? Ayrı dünyaların insanlarıyız mı?
<laughs> Yine bir yürüyen merdiven. Ne yapacağız?
Ah ya. Gelirken de görmüştüm. Çocuğa tek yaptığı şey çığlık atarak çocuğu çekmek oluyor ve çocuk hep hayati tehlike yaşıyor ya.
Aynen bu çocuk. Ay buraya hatırlıyor musun aşkım?
Hatırlıyorum.
Burada robota dikkat et.
Öğrenci.
Robot mu bize dikkat edecek, biz mi robota dikkat edeceğiz?
Selamünaleyküm abi. Black Mirror bölümü gibi Allah belamı versin. Biz öğrenciyken burada iyiydik.
Evet. Ve ne yiyorduk? Burger King falan yiyorduk.
Aynen.
Sonra Green Salad'a terfi olduk para kazandıkça.
Aynen. Sonra o da pahalı gelmeye başladı.
Şimdi
Dedi ki enflasyon.
aynen ya.
Evet.
Yani siz ne kadar para çok kazanırsanız kazanın, enflasyon o kadar fazla büyüyor ki hep fakir kalıyorsunuz efendim. Kızma ya, şu an neredeyiz?
Aşkım don sütyen çekiyorsun ya.
Arkadaki... Evet. <laughs>
Ay bir videoda da Onat olma ya.
Niye ama ya? Şu an yılbaşı özel koleksiyon yapmışlar. Güzelim Pink markası kırmızıya dönmüş aşkım. Bence bundan bir istifade etmeliyiz yani. Bana bir bana bir <laughs> yılbaşı hediyesi.
Seç aşkım. Seçtiğini alacağım, Allah belamı versin. Seç. Yılbaşı aldım sana Kinder Sürpriz'den yana kullandın sen şeyini.
Yani o ağız, yani gerçekten ikisi de ağızla ilgili bir şey.
Kapat şunu. Kapat yeter. Olay aniden bir mukbang videosuna dönmüştür.
<laughs> Kimse kusura bakmasın.
Kimse kusura bakmasın.
Good luck time.
Şimdi Takis.
Şey gibi Yunan çakma Yunan isimleri gibi aşkım.
Gerçekten öyle. Yanında caciki yok mu yanında?
Cacikis. Aha takodan takis. Cacık cacikis tako takis.
Takis. Şimdi birazcık sus yoksa seni ben
Takis. <laughs>
peynirli koklayalım.
Aa.
Fena değil.
Aa.
Hocam bu şeyden yapmışlar bunu. Ee, evet. İspanyolca yazdığı için hiç anlamadım.
Ben İspanyolca biliyorum tabii ki. Al bu.
Ay Aa, dur ya.
<laughs> Puedo hablar en español baby.
Ha yok, Türkçesini yazmışlar lan. Abi bunu şeyden yapmışlar. Süt ve soya varmış. Alerjisi olan kaçsın diyor. Hocam bu nohutmuş.
Ya tahmin ettim ya. Abidik gubidik şeyler yapıyorsunuz ya.
Kötü değil.
İyi değil değil.
Aranmaz.
Kötü değil.
Ama kötü değil.
Hmm.
Değişik değil mi?
Bence çok iyi.
Kuru yemiş gibi değil mi?
Bütün önyargılarımı yıktı.
Cips gibi değil de kuru yemiş gibi aşkım sanki. Hafif bir yoğurtlu dip sosla daha güzel olur.
Hmm. Yumuşatmak lazım.
Hı hı.
Ben peynir oranına bayıldım. Eskiden bu peynirli cipsin kralı Cheetos galiba. Onun bir muadili çıkmıştı bir tane bir ara.
Hmm.
Ona benziyor.
Evet şey, bu şeyin de var. Çerezanın bir tane soğanlı peynirlisi var. O da güzel.
Hmm. Sert ya, dişlerimle hissedebiliyorum aşkım.
Evet. Evet biraz sert.
Dişleyebiliyorum.
Devam edelim. Başka şeylerimiz de var.
Hmm, ben çok sevdim onu.
Ben de sevdim. Güzel, arada alınabilir. Hocam bu e, mercimek.
Hmm. Abi sebze mi yiyoruz arkadaş, bu ne? Cips yiyip sağlıksız bir şekilde.
Koku kötü değil. Kokuyu alalım. Koku iyi.
Bugün seninle uyuşamıyoruz aşkım. Olmadı.
Beğendim.
Hadi canım.
Yemin billah olsun.
Neydi bu, mercimek miydi?
Hmm.
Hmm.
Ne oluyor? Aa, sonradan biraz kötüleşiyor.
Hmm.
Yut bak. Yuttuktan sonra bir tat geliyor bak.
Abi şurada.
Ne o?
Bilmiyorum niye bu yuttuktan sonra böyle abidik gubidik tatlar geliyor acaba?
Ne oldu yuttuktan sonra?
Reaksiyona girdi aşkım.
Aa, ağzındayken iyi, yuttuktan sonra değişik bir şey oldu.
Gırtlağımda reseptörler.
Bir daha deniyorum. İyi bir cips.
<laughs> Yutmadan ye. Çok iyi.
Hı hı.
Slogan gibi oldu.
Üçüncü ve son.
Şey gibi özgür yapayım mı aşkım? Başka neler yutmadan yenir Aslı?
Gelince abi yüz bin plaketi artık bu eve gelsin ya.
Nokta. Hocam gönder. Ne geliyor?
Galiba bu artık yoğurtla yenecek bir şey.
Çünkü acılı bir şey değil mi? Kırmızı mırmızı var ya, kesin acılı bir şeydir o.
Acı değil de baharat gibi ama yine yoğurtlu dip sos şart. Buyurun.
Bayat gibi bu.
Hayat değil kanka, tortilla olduğu için bunu böyle dip sosla falan yapıyorsun, yiyorsun.
Hmm.
Biz hayvan gibi tek başına yiyoruz. Abi bu normal patates galiba ya. Bunda öyle abuk subuk nohut, mercimek falan yok. Gluten free'ymiş, veganmış. Biberli mısır cipsi diyor. Öyle şey değil yani. Nohut, mercimek falan yok.
Gluten free olup da beğendiğim şey olmadı şu ana kadar.
Hiç bunu da mı sevmedin? İlk peynirli senin favorin değil mi?
Hmm, çok kötü. Peynirli best.
Şimdi baston şekerlerim var. Bunları şimdi yemeyeceğim. Onun yerine Onat Bey'in büyük yumurtasını açacağız.
Ha, yumurta, yumurta, yumurta.
Açıyorum. Onat Bey, oyuncağını ben oynayabilir miyim?
Lütfen. Ya umarım etrafı çikolatadır ve kalındır. Umarım, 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 umarım.
İnşallah, ama bence içi boş aşkım bunun ya.
Yapma.
Vallahi bence boş.
Salladım ben, çıkı çıkı yaptım. Böyle yaptım, çıkı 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 çıkı.
Al sana çuku çuku. Boş aşkım.
Ya nasıl boş? Nasıl boş hocam?
Oyuncak büyük. Oyuncak büyük, eyvallah.
Böyle, böyle.
Sen şimdi bu senin hediyen olduğu için sen bunu böyle asıracaksın.
Bu, bu arada Lego videomuzu izlemeyen katılacak arkadaşlarımız lütfen gitsinler.
Aa.
Orada buradaki Kinder Sürpriz'deki yumurtaya neler demiş katılıyor musun? Tek parça çıkar umarım. Çünkü yapmayı beceremiyoruz.
Evet doğru.
Isırabilir miyim?
Isırabilirsin.
Gözlerimi kapatacağım, bekle. Trafikte duralım da ayıp olmasın kimseye. Gel.
Güzel mi?
Hmm, harika. Hmm.
Başarılı. Çocuk gibi kusacağız şimdi bir tatlı bir tuzu. Sen bunu tut, yemeye devam et, ben oyuncağa bakacağım.
Ama damağımda eriyor şu an.
Tamam aşkım, tutarak da damağında eriyebilir. Hadi bakalım. İnşallah osuruk bir şey değildir.
Aşkım bunun üzerine...
Aa, çok güzel bir oyuncak çıktı.
Yapma.
Evet. Aa!
Ödüm koptu kız.
Ay kutup ayısı. Ne lan bu? Kutup köpeği. Çözeceğim.
<laughs> Kutup köpeği.
Çözeceğim. Çözeceğim.
Kutuba kaç kere gittin, kutupta köpek olduğunu nereden biliyorsun?
Abi ayıya da benzemiyordu, o yüzden şaşırdım.
İstiyor musun bebeğim?
Yok, afiyet olsun canım.
Kayık gibi böyle değil mi? Sütün içinde yüzdüreceksin bunu aslında.
Enteresan.
Üzerine seni koyup yemek istiyorum aşkım.
Evet. Yardıma ihtiyacım var. Kağıda bakacağım. Sanırım şöyle. Bu götü değil miydi ya? Bu götü.
Hmm, bunu Anlamıyorum, al bunu benden.
Ne oldu? Since ayı olacak. Ya bunu çocuklar nasıl yapsın? Biraz kolay yapsaydı. Ya özetle şöyle bir şey çıktı işte kardeşim. Böyle bir ayı. Kutup ayısı mıdır, köpeği midir? Aa, böyle bir şey çıktı.
Biz sen eskiden bunları koyuyorduk ya şeye.
He, süs yapıyorduk.
Banyoya koyalım. Teşekkür ederim aşkım.
Rica ederim bebeğim. Arkadaşlar yedik içtik. Bugünü de bir ağzımıza bir şey girmeden bir video biliyorsunuz ki bitmez yani.
Eğlendik.
Bizim her videomuz bir yerde mukbangtır.
Önce büyüselerdi ne olacaktı biliyor musun?
Bize adımıza susamlı film.
Christmas market'e gidecek. Kerimcanlarla birlikte gidip şey yapacaktık.
Evet.
Christmas market'larda Kerimcanlarla beraber gidip Avrupa'da vlog çekecektik.
Adamın vizyona bak. Ben ne diyecektim biliyor musunuz?
Ya. Ne diyecektin aşkım?
Susamla ismimizi pideye yazacaklar diyecektim. Yeteri kadar ünlü olsa.
<laughs> Belki bunu daha çok istiyorlardır ama bilemem.
Köy cehenneminden biraz daha sizi rahatsız etmeyen sesleri engellemek için sizi öpüyoruz.
Bu, bu çikolata ağzımdayken kimse beni rahatsız edemez.
Kendinize iyi bakın. Nokta.
Aşkım, yılbaşı ev süsecek miyiz? Bu kadar konuştuk.
Hayır.
Yapma olmadı mı yine?
Ay hayır, hiç oralı bile değilim.
Avrupa'ya giremedik mi?
Hiçbir işe yaramadı. Nachoslu cips dışında beni mutlu eden hiçbir şey, şu cipsten biraz daha devam etmek istiyorum. Belki kar yağsaydı biraz daha moda girebilirdim ben.
Hı hı.
Kar olmayışı beni bitirdi, tüketti beni.
Sevgilisi Türk sevgilisine ne demiş?
Şimdi ırkçı bir şaka ne demiş?
Al şunu tak istemiş.
Teşekkür ediyoruz. Katılımıza da katılabilirsiniz. Daha ırkçı şakalar katılda.